Arkadaşlar burada ne yazıyor? 3,5 saat gezene pembe araba hediye. Evet, biz bu kampanyayı yapalı 4 gün oldu. Ve maalesef YouTube kanalına geç kaldık koymakta. Ama olsun, bu videoyu tekrar çekelim diye düşündük. Arabalarımız burada. Bizi bilen bilir. Bizdeki pembe arabayı zaten biliyorsunuz. Diğer araçlarımız da burada. 3,5 saat gezene o pembe arabayı hediye ediyoruz. Ve hediye ediyoruz. Arkadaşlar. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Ömer amca trafik eğitim pisti. Kırklareli'nde Karakaş Mahallesi, İstasyon Caddesi, Stadyum girişi, Kırklareli merkezde. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Ömer amca 3,5 saat gezene bir arabayla 3,5 saat gezene akülü arabayı hediye edecek. Bakalım kim kazanacak? Çok bildiğim bir şey değil ama olsun. Çok saygıdeğer bir insanız. Vereceğiz işte müşterinin birine. Kime denk gelirse artık. Hep evet, bizi takip edin. Like atın. Beğenin ve beğenilerinizi bekliyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar, biz bu kampanyaya başlatalı 4 veya 5 gün olmuştur. 4 gün olmuştur. Ama ne yazık ki YouTube kanalımız olan Ömer amca kanalına bugün koymaya fırsatımız olmuştu şeyi. Ama tabii ki ne kısmetse koymaya çalışırken bir müşterimiz 3,5 saat gezeceğini söyledi. Ben bu arabayı alır giderim dedi ve nitekim ki bunu yaptı ve becerdi. 3,5 saat bu akülü arabayla gezdi. Evet.
Ömer gel.
Ömer amcayı takip edip yeni şeylerden haberdar olun. Yaptı yani he. Olmadı. Evet, yeni şeylerden haberdar olun, beklemede kalın. Yeni kampanyalarımızdan, yeni arabalarımızdan en kısa zamanda haberdar olmanızı sağlayacağız. Evet, bizi takip edin. Evet arkadaşlar, 3,5 saat gezene pembe araba hediye dedik. Evet. Şimdi yazıları çıkartıyoruz. Arkadaşlar, sırada ne var? Değişik bir şey var. Araba verdik beleşi. Arabaya gitti. 3,5 saat gezen herkes araba hediye. Biz de böyle abi. Evet. Gördüğünüz gibi kampanya bitti. Yetiştiremiyoruz. Şimdi yeni kampanyalardan haberdar olmak için lütfen Ömer amcayı takip edin. Evet. Büyük ihtimalle yeni kampanyalardan haberdar olacaksınız. Bizi takip edenler bilir. 3,5 saat gezene. Bugün koyduk, hemen kampanyadan yararlandı, millet geldi. Evet. 3,5 saat gezdiler. Arabayı aldılar gittiler.
Sevgi ve saygıyla kalın. Ömer amcayı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar evet. 3,5 saat gezene pembe araba hediye edi. Biz de pembe arabayı veriyoruz müşteriye. Hak etti, kazandı. Evet. Pembe arabayı hazırlıyoruz. Şimdi veriyoruz arkadaşlar. Hangi arabayı istiyorsa binsin. Sen söyle hemen hesaplasın o. Evet arkadaşlar, akülü arabamız, pembe arabamızı 3,5 saat gezene pembe araba hediye hediye vermiş olduk.